Selamünaleyküm. Herkese merhaba, hoş geldiniz. İyi seyirler arkadaşlar, iyi eğlenceler. Bugün yine Minecraft oynuyoruz. Bugün yine Minecraft oynuyoruz derken çok fazla video çektim. İnternetler bu ara sıkıntılı olduğu için yayınlamadım. Kendim böyle takılıyordum Minecraft'ta. Bir sürü şey yaptım Minecraft'ta. İnşa minşa böyle şeyler takıldım. Ne bileyim işte kendi biçimimde böyle takıldım Minecraft'ta. İnternet olmayınca oynayabileceğim en iyi oyun bence bu. Bir de pizza yapma simülatör var. İyi pizza, güzel pizza. Çoğunuz bilir belki oyunu. Kardeş ben oyunda çok ilerledim ha. Çok ilerledim oyunda. Bir 50. bölüme kadar geldim. O da kaç gündür zaten telefonda yüklü, bazen oynuyorum böyle. Minecraft'tan sıkıldığım zaman ona geçiyorum. Toplam iki tane böyle oyunum var. Birkaç tane oyun indirmem şart. Yoksa böyle giderse içerik falan üretemeyeceğiz zaten. İnternette bulamıyoruz zaten. Bulamıyoruz derken oralarda şu anlık bir internet sıkıntısı var. İnşallah hallolur ve daha sık video atmaya başlarım. Zaten izleyen var mı yok mu bilmiyorum ama izleyen de varsa like'ınızı esirgemezsiniz. Bir like'ınızı alırız artık. Sağ olun. Hadi Allah'a emanet olun, başlayalım. Hangisiydi? Dur. Evet buydu ya. Ne lan bunun adı? Yani şu anda hazır dedim evde hiç kimse yokken video çekeyim. İnşallah da birileri gelmez ve herhangi bir ses şey yapmaz. Televizyon gıcırdıyor ya. Televizyon nasıl gıcırdar? Dur şu televizyonu bir düzelteyim. Şunu şuraya al. İkiye koyalım. Yok, bire koyalım. Peki seni ne yapalım? Seni şöyle sesini komple kapatalım. Kapat. Tamam. Hadi başlayalım. Bismillah. Yaslanalım mı bir yere? Yaslanayım ya bence. Size ne amına. Tabii. Çok komik de. Çok komik kardeşim. Küfür etmek çok komik bir şey zaten. Etmeyeceğiz bundan sonra. Şuraya güzel, şuraya yerleşiyorum. Bismillah. Hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir mekanda şey oldum. Bak size dedim bir sürü şey kasıldım. Bak yemin ediyorum tek şey bile çıkıp da yaratıcı moddan almadım. Tek şeyi bile. Tek bir bloğu bile yaratıcı modda koymadım. Bakın elimde mızrak falan var. Bunları da şeyden aldım. O sucu zombisinden aldım. Boğulmuş zombilerden aldım. <clears throat> Burada madenler falan var. Böyle kendi çapımda maden falan yapıyorum. Böyle bir mekanım var. Balıkları az önce yakaladım. Bir saat falan önce yakaladım. Attım buraya böyle. Şöyle somon balığı falan filan. Antir milan var işte. Bu arada eğer bu seriyi de izleyen varsa oyun önermesini tavsiye ederim. Oyun önerim. Biz oynarız kardeş. Sıkıntı yok. En son buraya birkaç tane cam şeye koymuştum. Evet. Maşallah bolca gelmiş. 31 mi 32 mi? Ha, 31 ya sanmıştım. Ya 31 benim şans sayım, bir şey olmaz. Tamam, ne yapıyoruz? Şunu şuraya alalım.
Şimdi bu camiye benzeyen evi kuleye benzetmeye çalışmıştım. Şurası çok benzemedi ama idare edin artık. Kapılar bakırdan yaptım. Şu detayı çok seviyorum. Şöyle bak. Paslanıyor böyle. Paslarken yıllanıyor, eskiyor böyle. Sondan mavi olacak kapılar. Mavi de benim en sevdiğim renk mavi. Kardeş. Kırmızı. <laughs> En sevdiğim rengi falan söylüyoruz. Ne alaka değil mi? Ne alaka kardeş? Şimdi bir oyunun bir amacı var zaten. Çoğunuzun da bildiği gibi Minecraft'ı bitirmek için gidip Ender Ejderhasını öldürmeniz lazım. Bu konuda beceriksiz olduğum tek bir konu var. Yoksa Minecraft'ta gayet iyi oynarım. Yani gayet iyi oynarım. Beceriksiz olduğum konu şu. Ender Pearl'le yani şeyle adı neydi? Anlayacağınız üzere siyah adamlar var ya böyle. Uzun zenci tipli abiler. Gözleri mor. Irkçılık yapmayalım şimdi. İşte Enderman'ler he. Enderman'ler. Onlardan çıkan Ender incisiyle Blaze çubuğunu birleştirip bir tane şey yapmamız lazım. Onun için de önce Nether'a gideceğiz. Abim ne yapacağız? Ne edeceğiz? Üf. Bir ton iş. Ben o kaleyi bulurum. Oğlum valla Blaze keserim. Oha ey. Bu seri en az 200 bölüm olur. Yani daha önce böyle şeyler yapmadım. Nether'da hiç hayatta kalamadım. Nether'da kale bile yapmışlığım var ama piglinleri şu. Bak bu atı bulmak için, atı bulmak için nerelere gezdim, nerelere. Çok hızlı bir at. Zıplayamıyor belki. Allah. Bir keresinde bir at buldum. Çok güzel bir attı. Böyle ismini... Lan inme inme, zıpla tuşuna basacağım, yanlışlıkla iniyorum. İsmini Kral koymuştum. Öldü. Creeper patlattı galiba, öyle hatırlıyorum. Bunu da Kral 2.0 koyacağım dedim. Dedim yok koymayacağım ben isim isim. Benim vallahi çocukluktan beri bir kehanetim var kardeş. Bir şeye, bir hayvana isim vermedim. Mesela bu domuza bir isim vereyim. Birazdan kurt falan kapar bunu. Yani Minecraft'ta pek mümkün değil ama ben ona isim verirsem kapar yani. <clears throat> Şaka değil. Tavşan besliyorum anasını satayım. Valla tavşanlara isim veriyorum. 2 günden sonra bakıyorum tavşan bir şekilde ölmüş. Bir şekilde ölmeyi başarmış. Bu yüzden de ben isim falan koymuyorum kardeş. Götürüyorum başka birine diyorum. Kardeşim sen şuna bir isim tak falan filan. Buna ne isim verirdin falan diyorum. Alalım sen şuraya. Yemin ediyorum bak kaç biyom gezdim. Fotoğraflarını da hatta koyacağım. Şuraya doğru gidiyorsunuz bak. Şuraya doğru gidiyorsunuz. Orada kar biyomu var. Tam yanında sakura ağacı biyomu var. Tam yanında kar biyomunun yanında sakura ağacı biyomu var. Hatta yengeniz <laughs> sever. Yengeniz detayını girmeseydim iyiydi ama her neyse. Sever diye gittim. Kızlar pembe rengi sever bildiğim kadarıyla.
Bana ne amına koyayım?
Gittim. Onun için yaptım şu güzel anıtın yanına. Bence güzel. Ben valla ben sevdiğim sürece hiç kimsenin sevmesine gerek yok. Şu anıtın yanına hani dersiniz ya böyle hani gerçek hayatta onun için dağları delemem belki. Delirim aslında, küçük bir dağ tepe olursa <laughs> delerim de konumuz o değil. Mesela adını bir daha aslında burada köpek senin ben var ya şerefim.
Kapat lan şu pencereyi. Pardon. <laughs> Oğlum içerik kalitesi çok düşük, farkındayım. Ya izleyenler canı sağ olsun. Like atanlara eyvallah. Kim izler bilmiyorum ama şimdiden çok teşekkürler. Yani elimizden gelen bu. Videoyu da çekecek zamanı bulamıyorum. Her neyse, uzatmayalım kardeş. Bugünkü görevimiz bu evi komple çatısını falan yapmak. Böyle başımızdan ters türlü olaylar da geçebilir. Öncelikle gidip kömür kazacağız. Kömür önemli. Çok önemli kömür. Oyunda elmas bulmayı da hedefliyorum. Tabii millet gibi gidip yerleştirip bulmayacağım. Gerçekten arayacağım. Yani deneyeceğiz kardeş. 21 mi? 31 olması lazımdı orada. He, ben sonradan almıştım onları ya. Şimdi hatırladım. Evet, şimdi geliyoruz buraya. Bu oyunu bilenler vardır ya. Bu oyunu bilmeyen yoktur yani. Ha, belki bilmeyenler vardır. Öğretelim şurada. Şurada bakın. Bloklar var. Bloklar kısmına tıklıyorsunuz şurada. Geliyorsunuz abi, şurada istediğiniz elinizde olan tuğla şeye göre falan. Bloğa göre alıyorsunuz şöyle. Dönüştürüyorsunuz bloğunuzu. Kazma, kürek falan filan, antir milan, cart curt buradan. Öncelikle şey yapıyorsunuz. Yatak için bu lazım falan filan. Uy, pardon. Şöyle. Benim kardeş, benim bir tane şey demir kazmaya ihtiyacım var. Aslında demir değil. Benim şöyle bir tane basitinden taş kazmaya ihtiyacım var. Bunun canı az. Kırıldı kırılacak. Şimdi bakın, buradan bu taş kazmayı yapıyorum ben. Tamam kardeş. Alıyorum ben bunu. <clears throat> Birazdan bununla kömür kazmaya gideceğiz. Oraya ne koyayım? Tahta bloğu koyayım ya, bir şey olmaz. Evet, tahta koyayım, tahta bir şey. Bir şey olmaz ya. Olacak ki. Hadi bakalım, zıbaralım birkaç dakika. Şimdi oyundaki ana amacı anlamışsınızdır falan filan, keseceğiz falan.
Tabii efendim.
Daha oralara çok varız ya. Bizim level henüz oralara yetmiyor. Ne götümüz yemiyor henüz. Biraz gelişelim. Şuna baksana lan. Üstünde sadece bir deri şeyim vardı, gömleğim vardı, o da göğüslüğüm vardı, Allah kahretsin, o da gitti. Komple fakir kaldık. Şöyle şuraya haram, oğlum haramla tepki çekeriz, boş ver. Allah şunları tamam yemeyeceğim. Domuz eti de. Ben detaya niye giriyorum amına koyayım, yesen. Zıhımlı.
Tövbe estağfirullah.
Evet, şu muhteşem yapıyı yakından görmeyi çok isterim. <clears throat> Pardon. Oğlum sesim niye dakika bir değişiyor? Mükemmel yapıya onun adını verdik. Dağ onun adını verdim. Kendi bu videoyu bir gün izlerse artık.
Allah siz şimdi diyeceksiniz bize ne amına koyayım falan. Aa kömür. Bize ne amına koyayım falan diyeceksiniz. <clears throat> Kardeşler, arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar demek bana niye GC geliyor lan? Böyle ne bileyim böyle arkadaşlar falan <laughs> filan bana hiç böyle şey olmuyor. Nasıl diyeyim? Şey o konuşma tarzı benlik değil. Kardeş mardeş o şekilde konuşuyorum ama her neyse sıkıntı yok, öyle de konuşuruz kardeş. Çık şurayı. Çık çık çık. İşte onunla konuşamadığım her gün buraya bir çiçek ekleyeceğim demiştim. Sayısına bakar mısın? Kaç gündü? Kaç gündü mesaj geliyor? O size ne kardeşim bununla? Ben niye bu konuyu size anlatıyorum be ya? Be ya kardeş. İşte malum kişiyle konuşamadığımız veya irtibata geçemediğimiz her gün buraya bir çiçeği zohlayacağım kardeş şöyle. Kalacak öyle. Bakalım ne kadar büyüyecek. Belki de bu seri yıllar bile alabilir. Yine de unutmayız biz kardeş. Biz bir kere severiz. Şöyle destan yazmışlığımız var şurada. Oğlum bana bir gece ne oldu? İlham bastı ama koyayım. Şuraya geldim bir şey karaladım da ben bile anlamıyorum şu an. Yani o gece bir gaza geldim böyle ne bileyim <laughs> kendim şey gibi hissettim. Onun adı ne lan? Yılmaz Erdoğan gibi hissettim. İnci Taneleri filminde bir şey bir şiir miyir patlatayım dedim şurada. <clears throat> Hadi gidelim. Her yerde de bir tane kayık var. Maşallah kayıktan geçilmiyor. Gereken kömürü aldım. Şimdi eve dönüyorum. Kömür de zaten şansa aslında kömür aramaya çıkacaktım. O şansa gördüm oradakini. Şurada da vardı kömür hatırladığım kadarıyla ama oraya gitmeyeceğim. Şimdi aslında bazıları Minecraft'ta böyle midesi bulandığı için böyle ne bileyim böyle oyunlar midelerinizi bulandırabiliyor. Ya da ne bileyim gözünüz falan artabilir diye. Kalkanı falan kaldırayım, çok fazla görüntü kirliliği olmasın. Buraya ben bir saray yapmayı planlıyordum da rast gitmedi o işler pek. Mimarım vallahi iyidir, çok iyidir de kule biçiminde bir şey yapmaya çalıştım. Bu daha biraz saçma oldu. Gözcü kulesine benzedi. Bu da gözcü kulesi olmasa amacı da çok saçma oldu. Dandik durdu böyle. Senin adın ne? Dandik. Dandiğe dokunanı ben dokundum. Ya sabunum düştü var ya, onu herkes bilmez. Oğlum böyle de aşırı bir şeye benzedi la. Küfür etmeyeceğim diyor ki 50 kere şeye benziyor kardeşim ya. Tamam la bırak öyle kalsın. <clears throat> Tamam. Aa demirim varmış la benim. Kaç tane? 2 tane var. Bas şuraya. Tamam kömür bu. Kömür zaten üstünde yazıyor. <clears throat> Ben niye detaya giriyorum? Şimdi bunu burada pişireceğiz. Bakalım kaç tane. Bir kömür 8 tane blok pişirebiliyor. 8 tane şey pişirebiliyorsa herhangi şey işte fark etmez. Kaç alıyor? 4 tane 8. 2, 8, 6. Yok 14. Yok 16, 16. 2 tane 16.
32 mi? 32'dir ya, 32'dir. Yeter de artar. Şimdi bunun üstünü biz neyle yapacağız? Yani elime ne blok geçti dedim, saraya benzer bir şey yapayım. Hadi saraylarda böyle kerpiç çeşitli olur ya, böyle her yeri bir renk olur falan filan. <clears throat> Ne alaka değil mi? Şimdi düşünüyorum. Tahta olmaz. Ahşap yakışmaz. Ben sağlam bir şeyler yaptığım zaman sağlam yapmayı severim. Hani zombili mombili oyun falan, yıldırım falan çarpar sonra yanar manar. Oyunda yıldırım falan da çarpabiliyor. Aç kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. Şu mızrağı da vallahi aldım, çok az denedim. Şunun üstüne size şimdi deniyorum şöyle. Bir kafa boynuzdan bir tane yiyecek. Hayvan sevenler kusura bakma. Nasıl bir... Oğlum nasıl sıyırır lan? Hindu filmi mi çekiyoruz ölsene? Boynundan sıyırdı ha. Her neyse. Fazla gerzilik yapmayalım. Oyunumuzu oynayalım. <clears throat> Benim boğaza bugün ne oldu vallahi bilmiyorum. Değişik sesler çıkarıyor. Bir abla vardı ya böyle, benim şey bir sesim yok, bazen böyle bazen böyle çıkıyor diyordu ya. Ona benzedi. Tamam. Allah bir yarrama benzemedi de. Oo, 5 tane büfteğim var. Yapıştır teke yapıştır. Ver. Bir tane şöyle kenardan. Heh, çok güzel. Ver ver ver. Domuz etlerini yemedim haramda o yüzden. Kardeş. Çok fazla şey yapıyoruz. Kafayı tülüyoruz. Biraz madene inelim. Taş yapalım ha, tamam, üstüne taş yaparız. Taş ne lan? Üstüne taş yaparım. Taş bir şey olmaz. Ve direkt bodoslama dalıyorum. Oğlum bu ne lan? Aradığım taş bu değil lan, bu ne? Ha, kömür çıktı. Tamam, gidiyoruz. Yani şansa kalmış, herhangi bir yere düşebiliriz. Videoyu böyle olduğu gibi yayınlayacağım. <clears throat> Elimden geldiğince uzun olsun. Uzun yapmaya çalışacağım zaten. Dolu dolu olsun kardeşim ya, ne olsun. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Burada niye toprak var lan? Aklınızda bulunsun, eğer bu seviyedeki bir yerde toprak varsa biraz kazarsanız bir mağara falan da önünüze çıkabilir ya da kuvars madeni falan da çıkabilir önünüze. Şansınıza kalmış. Benim Minecraft bilgim onları söylüyor. Bu seviyede toprak olması pek mantıklı gelmiyor zaten bana.
Ben su oraya yok la. Nasıl çıkacağım ki ben? Kaz ya orasını Allah. Büyük ya orasını Allah büyük. Bir şekil yaparız. Şimdi kafamdan aşağı bir zombi mombi bir şey de düşerse bir köylü gelme ihtimali yoksa da sur çektim ben. Aha. Evet, elmas tabakasına geldik. Burada kesin bir şey olacak. Kesin bir şey olacak. Bak bunlar da taşın bir başka versiyonu. Daha şekil. <clears throat> Zaten bunlar böyle tuğlaya benziyor. Aha bak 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 bak. Bak söylememiş miydim lo? He? He? Dememiş miydim oğlum? Bak bak. Kapı da yok. <laughs> Zombi değil mi? Burası zombi kaynıyordur ha. Kapı var yok, kapı yok, kapı yok, kapı kapı. Kapı yok usta. Kapı yap. Oğlum kapı yap lan. Kapı yap oğlum. Vallahi yetmeyecek. <clears throat> Yetmeyecek la. Yeter mi ki? Hadi şunu. Umarım yeter kardeş. Bir kapı be kardeş. Çok görmeyin. Kapı be kardeş. E kapı olmadı çit var. Biz mal mıyız amına koyayım? Yap bir çit baba. Çok pardon, ben öksüreceğim de çok pardon. <coughs> Boğaz gitti de o yüzden. Ulan. Gel buraya. Tahta bulunmaz. Bu seviyede tahta bulunmaz. Elinizde tahta varsa asla harcamayın bu seviyede. Düşman mobların falan da sesini kapattım. Abo Creeper kardeş. Creeper kardeş. Bu oyunda en piç karakter şu Creeper. Yemin ediyorum çok kıl oluyorum şu herife. Bak bebek zombi falan bunun yanında bir şey yani melek gibi bir şey. Bu aşırı göt veren bir canlı. Yani oyuna sırf bu canlının sinir bozması için eklemişler o kadar. Ulan bina yaparsın dibinde biter. Bir şey inşa edersin dibinde biter. Abi bir çukuru doldurursun gelir yine patlatır. O da şerefsiz ahlaksız köpek. Çoluğun çocuğun rızkını kumarda yiyen enişteler bile bunlardan daha şerefli. Bak bak nereye gitti. Kesin şimdi bir yerden fışt diye fırlıyor. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak cadıya bak cadıya. Biz zehir iksiri asla ebemizin nikahına gideceğiz. Nasıl çıkacaksın kardeş? Bak şurada bir alan yapıyorum. <clears throat> Bak bunca yolu gelmişiz bak bak diye diye de şimdi. Tövbe tövbe. 50 kere bak dedim belki de. Şuraya bak sayısı diye bir şey ekleyeceğim. Bu kadar da ilerlemedik montajda.
Şimdi buraya küçük bir üst yapacağım. Ben böyle işimi sağlam almayı severim böyle. Ölünce sürekli gelmek için de buraya bir yatak koyacağım. Ölünce de buradan dirilirim. Şimdi üste nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Biliyorum aslında da çok fazla blok gerektirecek. Buraya boşu boşuna gelmiş oldum. Her neyse. Şimdi şöyle yapacağım. İki video yayınlamak bence daha mantıklı olur. Bu videoyu biraz sonra galiba bitireceğiz. Çünkü biraz buraları tamamladıktan sonra videoyu bitireceğim. Ha, gördüm. Bu da kırıldı. Bitir artık şu videoyu demek bu. Tamam. Şöyle alıyorum. <clears throat> Alıyorum şöyle. Bunu at. Ne işe yarıyorsa. Tamam. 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 Sıkıntı yok. Abo kardeş. Abo. Yok yok, çöpüm varmış ya. Oh be. Kazma yok, nasıl çıkacaktım diyordum. Tamam bak, tam şuradan hizalıyorum. Şuradan da çıkabilirim de boş ver ya. Böyle uzun sürecek. Ya direkt buradan çıkayım ya. Niye elleşiyorum ki 2 saat? Koy baba. Nerede o? Aslında ben bir uyusam iyi olur. Tamam. Şimdi bu mağarayı keşfettik ya. Şimdi bu seriyi adam akıllı şey edeceğiz. Şekle şemale sokacağız. Şimdi gideceğiz biz burada. Tamam. Şurada elmas aramaya çalışacağız. İnşallah da buluruz. Bulduk elması diyelim. Tamam. Bulmuşuz. Kafa rahat. Al şu mızrağı. Elması falan maden topladıktan sonra bak, elmas zaten kenardan ışıldıyor. Lan lan kalkanı giy, kalkanı giy, kalkanı giy çabuk. Zaten elmas kenardan kendini belli eden bir şey. Obo kardeş, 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 kardeş. Vallahi dayı dayı ben değildim dayı be dayı dayı senin dayı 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 senin amına da. Allah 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 Allah. Kaç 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 oğlum. Erkeksin lan. Savaş lan. Savaş amına amına. Oğlum kaç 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 kaç. Oğlum. Lan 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 lan. Oğlum çok pis öleceğim, çok pis öleceğim, çok pis öleceğim, çok pis öleceğim, çok pis öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öledim, öledim. Öledim, diriltmeyin baba. Öldüm baba. Okçu, oku atanım ben var ya. O oku çevireyim onu ben ebesinin nikahına. Sokayım. Şimdi ben nereden doğacağım? Abo yine mi lan? Oğlum yine mi? Oğlum ben buradan kurtulamıyorum amına koyayım. 50 tane yatak koyuyorum, yine de buradan kurtulamıyorum. Yine geldik başa döndük amına koyayım. Sinirim bozuldu, sabahtan beri küfür etmeyeceğim diyorum. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Akşam akşam. Git şimdi bunu bul. Ne bak kardeş. Gördünüz o kadar mob vardı. Mob diyorum ya. O kadar şey vardı orada. Canlı vardı, manlı vardı. Oğlum. Erkeksin lan. Savaş lan. Bunların ben canına ya. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Zaten izleyen yok biliyorum da. Yine de çekiyorum işte. Belki bir umut. Bizi de bir keşfeden olur ne bileyim işte. Severler belki. Ne bileyim güzel içerikler üretmeye başlarız. Yani iyi içerik üretmek için bence önce iyi bir kitleye sahip olman lazım. Yani inşallah büyütürüz bu işleri. Allah büyük, umut kesilmez. Ben de zaten bu işlerde yeniyim ya. Yaptıkça zaten dilimiz alışır. Yani konuşma biçimimiz falan düzelir evvelallah. Hadi Allah'a emanet olun. İyi günler, iyi günler değil. Aslında gün gece, gece lan. Her neyse. Kendinize bakın. Benim bir çıkış bulmam lazım. Bak girişim selamünaleyküm tamam. Selamünaleyküm okey. Kalsın o. Selamünaleyküm kalsın. Bir çıkış bulmam lazım. Durun bir düşüneyim. Allah'a emanet. Yok la. Fazla sağdan işte. Boş verin ya. Sıradan bir çıkış olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu kadardı. Hoşça kalın.